Yusuf geldin mi Yusuf? Yayına geldin mi? Alo. Yayına geldin mi? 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 Entim Taksim yayına geldin mi? Yusuf yayına geldin mi? Yayına geldiysen selamun aleyküm yaz.
Koronavirüs salgını döneminde kısıtlama saatleri dahilinde polislerin yaşadığı olaylar gerçekten bu görevin ne kadar bir kez daha gösterdi.
Yayına geldiysen WhatsApp'tan yaz.
Aynı zamanda polislerle benzer kaderi paylaşan basın mensupları da bu sabrı göstermek zorunda kalıyor. Öyle ki dün gece Antalya'da yaşananlar tam da bu duruma örnek olacak cinsten. Meydana gelen bir trafik kazası sonrası kaydedilen görüntüler dehşete düşürdü. Görüntülenmek istemeyen bir kadın çocuğunu kucağına alıp havaya kaldırdı, çocuğu kendine kalkan yaptı. Polisi ve basın mensuplarını küçücük çocuğunu yere atıp öldürmekle
Lan Yusuf geldin mi?
Dehşete düşüren görüntüler. Çocuğunu yere atıp öldürmekle tehdit etti. Antalya'da meydana gelen kaza sonrası yaralandıklarını iddia eden çift karşı tarafı suçladı. Araçlarda büyük hasar meydana geldi ama kimsenin burnu kanamadı. Kazaya karışan araçlardan birinden inen ikisi erkek biri kadın, yanlarındaki üç çocukla birlikte kazaya karışan Hüseyin Baş'a saldırdı. Keskin ve Sevilay Demirtaş çifti kazanın olduğu caddeyi savaş alanına çevirdi.
He tamam. Yusuf gelmiş yayına. Ee, şimdi Yusuf o Rockstar Games e, şeyi ne oldu? Ne oldu Yusuf? Ne oldu Yusuf?
Ay sizin de sevinecek hiçbir şeyiniz yokmuş şu hayatta. Gerçekten. Başka bir şey de diyemiyorum. Hevesi geçer diyerek.
Bak hala yalan söylüyor. Kim bilir hangi karı hökkeş diye kaydettin hayvan herif.
Vallahi günahımı aldım.
Ne oldu?
Aman, yası yok, arası yok, hiçbir şey yok yavrum. Ha. Namazımı kılayım. Niyet ettim.
Tamam. Şimdi Yusuf um, onların ikisi inince şey yapıyorsun. Zarchiver'e geliyorsun. Açıyorsun. Buradan download. Bak aşağılara iniyorum ben. Bak görüyor musun bak. Bak. Hatta çizeyim.
Görüyor musun? Şurada mı? Bak şurada görüyor musun? Rockstar G T A S yazıyor. Görüyor musun? Rockstar G T A S. Bunu e, basılı tutuyorsun. Kopyala diyorsun. Sonra buradan e, kopya dedikten sonra şey yapıyorsun. Bak şurada download var şurada. Üstte görüyor musun? Şurada. Şurada download yazıyor en üstte. Buradan e, şimdi şimdi buna tıklıyorsun. Buradan cihaz hafızası. Sonra buradan Android data ve o kopyaladığın şeyi buraya yapıştırıyorsun. Sağdaki yerden, şuradan. Şurada bak, sağda yer var şurada. Görüyor musun? Buradan kopyala diyorsun. Ya yapıştır diyorsun. Buraya atıyorsun. Tamam mı? Attıktan sonra buradan o şeyi buluyorsun. O datayı. Buldun. Bak şimdi. Basılı, ha basılı tutmuyorsun. Açıyorsun, tıklıyorsun. Files diyorsun. Buradan en aşağıya gelip ha buradan en aşağıya değil. Buradan bak şurada samp var, gördün mü? Bak şurada. Samp var, gördün mü? Buraya tıklıyorsun. Buradan e, şurada bak şey yazıyor. Settings nokta I G yani settings nokta ini. Ona e, basıyorsun. Aç diyorsun. Sonra o Quick Edit'i indirdiysen onu da yapıyorsun. Şimdi Yusuf bak buraya adını yazıyorsun. Name olan kısmına adını yazıyorsun. Ama e, şeyli olmasın yani. Eğer kabul etmezse, ismin yanlış derse düzgün bir isim bul. E, ismin yanlış olduğu için girebili- giremiyorsun. Sonra bak burada password var. Gördün mü? Bu password. Bu password'u şifresini A yapıyorsun. Tamam mı? A yapıyorsun password'u ve buradan e, sağ aşağıda bak kaydetme butonu var. Şurada bak şurada. Görüyor musun? Sağda çarp en aşağıda sağda kaydetme butonu var. Kaydediyorsun. Sonra buradan çıkıyorsun. E, çıkış diyorsun. Sonra siliyorsun bunları. Sonra e, sa, e, G T A San Andreas'ı yükleyip giriyorsun. Ve girdiğinde şöyle giriyorsun.
Giriyorsun. O bak buradan şöyle yapıyorsun. Offline. Offline yerine basıyorsun. Sonra multiplayer. Buradan Samp Android. Bazen atabiliyor oyunlarda. Yani atıyor yani bazenleri. Bak beni şu an attı mesela. Tekrar giriyorum. Attığı için. Buradan offline. Buradan multiplayer. Şimdi e, yüklenecek. Şimdi heh, açıldı. Mesela bu bölümde eğer bir hata oluşursa giremezsen bir saat neyi beklersen yarım saat falan derim ben sana. Eğer aa, sunucuya bağlanıyor. Bağlanamadı diyor. Hmm. Niye böyle oldu biliyor musun? Zarchiver. Neden olduğunu biliyorum. Download. Ah. Buradan Android. Girmedi bak bende de. Hata oluştu. Rockstar Games Files. Samp. Buradan settings aç. Ben bunu yanlış yazmışım. Heh. Ee, ananı Heh. Buradan hop. Tamam, bunu kapatıyorsun. Bunları da kapatıyorsun. Sampa bir de yani G T A'ya giriyorsun. Bazen açmayabiliyor. O yüzden ismini falan değiştireceksin. Ne yapalım oğlum, kalite bok gibiyse. Şimdi e, offline diyorsun. Buradan multiplayer. Ya bak yine atıyor ya. Bazen atıyor. Ben de mod kurduğum için jandarma modu falan bu yüzden atabiliyor. Şimdi multiplayer. Şimdi atmayacak diye düşünüyorum.
Allah Allah. Neyse sen de işte girmesi lazım. Girince işte girecek, öyle olacak. Tamam mı? Ya abi ya sana göstereceğim diye kendim şeyim gidecek ya. Tamam keşke yapmasaydım ya. Ya Yusuf ya gitti şey. Oyun gitti herhalde, açılmayacak herhalde ya. Ha ne güzel açılıyordu ya. İnşallah açılır. Açılmazsa zaten bir daha silip yükleyeceğim. Dost dediğin andan. Hadi. Heh, açtı be. Oh be. Allah. Heh. Jandarmamızı seçelim. Oh be. Yayını izliyorsun değil mi? Aynen. Buradan araç sistemi, buradan transit. Bu arada bu araçları alabilmen için bak yazılar var üstte solda. Tıklıyorsun. Buraya YouTube'dan o kodları şey yaparsın sen. Öğrenirsin. Araç nasıl alınır M T A Mobil'de falan diye. Yazarsın bakarsın. Dost dediğin anda Hadi bakayım. Dost dediğin anda nasıl? Güzel mi oyun ha? Bak mobil. Bildiğin direkt G T A San Andreas mobil. Bir de online. Ya. Bak bak bak. Bende drift modu olduğu için. Sende de drift modu var. Sana da attım dosyayı. Bak bazen oyunlardaki her gelen kişiyi vurmuyorsun, tamam mı? Ya da çete falan küfür etmiyorsun. Bazı kişiler oyunda admin olabiliyor. Admin olursa seni oyundan banlayabilir. Banladığın halde banlandığın halde bir daha M T A oynayamazsın. Ne V P N indirsen bile ya da şey yapsan bile I D'yi bana atıyor direkt. Direkt yani I D'yi bana atıyor. Hiç acımaz. Mesela küfür edersin ama bir uyarı, iki uyarı, üçüncüde yallah bana atar.
Bir de istediği gün, öyle belli gün değil. Mesela Truva var oyunda şu an, admin o. Onu sakın öldürme, ban atabilir. Ha bu arada ben T S K grubundanım. Discord'da bizim bir grup var askeri. Mesela orada Armağan abi var bizim T S K grupta. O oyunun admini. Mesela biz bazen askerli araçlarla falan geziyoruz ya da roleplay yapıyoruz. Yani gerçek hayatta gibi. Roleplay falan bozarsa direkt kick ya da ban atıyor Armağan abi.
Efe, Erkan davulcuyu açıverir mi?
Öyle. Açamam. Böyle güzelce ne de drift atabiliyoruz. Yani Yusuf e, böyle herkes drift atmayı bilmez yani bu oyunda. Nadir yani. Dost dediğin. Bu arada tamam geliyor.